Herkese merhaba buralar. Bugün çölün ortasında sıcakta kaldık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi sıcaktan artık canımız iyice bitmek üzere ve susuz kalmadan, aç kalmadan önce arkadaşlar şurada köy buldum, bir tane köye yetişmek zorundayız. Köyde evin içine girdiğimizde galiba sıcaktan kurtulmuş olacağız. Çöl gerçekten çok sıcak ve artık yürüyemeyecek hale kadar geldim. İyice hızım düştü ve yavaşladım. Şu anda koşamıyorum bakın. Olamaz. Yetişebilecek miyim bilmiyorum. Canım iyice azalmaya başladı arkadaşlar ve gördüğünüz gibi artık susuzluğumuz da çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Olamaz, açlığımız da artıyor ve çöl bizi bitirecek. Çok sıcak. Olamaz, sıcaklardan canımız iyice gidiyor ve acaba en sona gittiğinde bitiyor mu bilmiyorum. Su bulacağız şu köyde şimdi. Evet, şu evin içine girdiğimiz anda birazcık rahatlar mıyız bilmiyorum. Olamaz, evin içi bile çok sıcak arkadaşlar. Evin içinde bile canımız hala çok kötü bir şekilde gidiyor. Galiba başaramayacağız. Aynen şöyle birazcık. Oo, buranın içerisine girdiğimizde de hiçbir şey yaramıyor. Başaramadık. Olamaz, bu köy çok sıcak ve sıcaklığımız bitmeden şimdi hızlı bir şekilde şu köylülerle ticaret yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz ve 10 tane samana buz alabiliyoruz. Birazcık rahatlamak için buz alabiliriz. Bir dakika. Evet, köydeki samanları toplarsak köylünün verdiği görevle arkadaşlar buz alabiliyoruz. Köydeki samanları bir toplayalım. Eğer buz almayı başarırsak belki birazcık serinleriz. 10 tane. Olamaz, canımız yine gidiyor ve başarmak için şimdi şu köylüden 10 taneye buz alırsak 10 tane patatese buz diyor. Oo, bir dakika, buzu koyduğumuz anda. Aha, buz bize hiçbir etki yapmıyor. Diğer buzu alacağız. Patates yetiştirmemiz gerekiyor. Aha, suya girince birazcık serinledik. Bakın çok iyi. Oo, kendimize o zaman bir tane havuz yaparsak arkadaşlar, yaptığımız havuz sayesinde çok hızlı bir şekilde serinleyebiliriz. Ama serinliğimizi görüyor musunuz? Tamamen soğumuyor arkadaşlar. Birazcık kırmızı turunculuk kaldı. Ve şu anda ne yapacağız bilmiyorum. Şundan başka ticaret yapabilir miyiz? Ona bir bakalım. Kumlarla buğday, patates ve havuç alabiliyoruz. Hemen buğday, patates ve havuç alalım. Etraftan kum toplamaya başlayalım ve kendimize bir tane havuz yapmamız gerekiyor. Kürek de yapmamız gerekiyor. Köyü tamamen keşfetmek için de hızlı bir şekilde arkadaşlar kendimize eşya bulmak için köyü birazcık gezmemiz gerekiyor. Bir tane patates şöyle alalım. Evet, bir tane de havuç. Şimdi köyde galiba hiç su kalmamış. Bizim bir tane suyumuz var ve biz birazcık saman toplayıp tekrardan su almamız gerekiyor tarla yapmak için. Evet, şöyle hızlı bir şekilde sudan faydalanarak arkadaşlar ve bizim demir bulabilir miyiz onu da bilmiyorum. Şuraların içerisine bir baksak çok güzel olabilir aslında. Aha, kirli su şişesi buldum burada, cam buldum. Bir dakika. Köyü birazcık içersek ne olur? Susuzluğumuz gitmedi. Olamaz. Canımızı artırmak için mecburen arkadaşlar 6 tane var. Bir dakika. Evet, şöyle hızlı bir şekilde hemen hızlıca tekrar çöl sıcağında kalmadan görevi tamamlamamız gerekiyor. Bir tane daha buz alacağız. Evet, şuraya bir tane hemen tarla yapmak istiyorum.
Evet, içine gir, içine gir, tamamdır. Şimdi tarla yapacağız ama gördüğünüz gibi hiçbir ağacımız, hiçbir şey yok. Çölün ortasında kaldık ve eşya aramak için evlere girmemiz gerekiyor ama suyun içinden çıktığımız anda sıcaktan arkadaşlar işimiz bitecek. Ah be, sudan çıkıp şu kuleye çıkmak da istiyorum. Şurada iki tane daha ev var, o evlere de bakacağız. Koşarak gidelim hemen. Hemen çık, hemen çık, hemen çık. Kulede hiçbir şey yokmuş. Boşa çıktık. Ah be, sıcaktan. Aha, sandık var bir tane. Ekmek buldum, yiyelim. Boş bir tane su. Bir dakika, şunu alalım. Oo, buğdaylar bulduk. İşimiz bitti. Olamaz. Arkadaşlar köyü bir türlü eşyaları bulamadık. Bir dakika şu eve bakalım. Canımız azalınca tekrar kurtaramıyoruz ki. Aha, bir sandık da burada var. O deriler var sadece. Çık buradan, çık buradan. Boşa zaman kaybı yaptık. Suyu keşke yanımıza taşıyabilseydik. Evet, şöyle bakalım. Aha, maden fırını bulduk arkadaşlar. Oo, odunları bulduk. Kömürleri alalım hemen, işimiz bitmeden gidiyorum buradan. Evet, şunları alalım. Başka bir şey çıktı mı? Başka bir şey çıkmadı. Kaç buradan, kaç buradan. Sıcakta hiçbir şey yapamıyoruz. Köy gerçekten çok sıcak arkadaşlar ve bizi etkiliyor. Evet, şöyle hızlıca şimdi. Bizim yapacağımız şey belli artık. Şunları birini çevirmek. Evet, şu sudan dışarı hiçbir türlü çıkmak istemiyorum. Kendime bir tane havuz yapacağım birazdan ve havuzun içinde rahatlıkla yüzebileceğiz. Evet, çalışma masası neden yaptık? Çünkü şuraya koyup çapa yapacağız. Evet, bir tane çapa. Ve yetiştirmeye artık başlayabiliriz. Şimdi çapamız hazır arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4. Oo, şurayı şöyle yaptık. Patates tohum hepsini dik. Olamaz, şu sıcaklardan bir türlü kurtulamadık. Evet, ama bir şey aklıma geldi şimdi. Canımız azken arkadaşlar eğer yemek yersek. Evet, canımız tekrar yükselir mi ona bir bakalım. Ve aynı zamanda şuradan su alabiliyor muyuz? Aha, alabildik, içelim. Ve tamamdır, susuzluğumuz da gitti. Canımız artık yükselir arkadaşlar. Şimdi şurada tarla büyüyorken biz ne yapacaktık? Etrafı birazcık daha keşfedecektik ama bir tane kendimize kürek yapıp bir an önce havuz yapmak istiyorum. Evet, şöyle bir tane kürek yapalım şimdi. Şuraya küçük bir tane havuz yapacağız. Olamaz güneş, neden akşam olmadı ki? Akşam olunca belki birazcık serin olabilirdi. Gerçekten çöl çok sıcak. Evet, buradan çık hemen. Şimdi şu suya bir girelim, canımızı suyumuzu fullleyelim. Aynen, birazcık da su içeceğiz. Canımız bir artsın. Şurada buğdaylar, patatesler büyüdü mü? Bir an önce buz almak istiyorum artık. Patatesler 4 tane olmuş. 1, 2, 3, 4 tane şöyle dik hemen. 4 tane şöyle. Evet. Buğdaydan 2 tane. Tarlayı fullleyeceğiz arkadaşlar ve artık etraftan saman toplamaya başlamamız gerekiyor. Havuzumuzu bitirmek için. Saman toplama görevini yapalım. Köyü bir türlü keşfe çıkamadım. Başka eşyalar varsa bilmiyorum. Köyde diğer evlerde eşyalar var ama çöle bastığımız anda ve suyun içinden çıktığımız anda serinlememiz bitiyor.
Ekmeğimiz de zaten birazdan bitecek. Bir tane daha buz alalım. Buzu koy buraya. Tamamdır. Bir tane buzu koyduk. Şimdi saman toplayıp tekrardan hızlı bir şekilde şuradan hemen bir buz daha. Evet, havuzumuzu daha bitiremedik ve havuzda serinlemek için kendime bir tane havuz yapıyorum. Köydeki diğer evleri de gezmeye başlayacağız ama canımız bayağı gidiyor. Tamamdır, şu susuzluğumuz bir gitsin, canımız yükselsin geri arkadaşlar. Suyu sınırsız alabiliyoruz. Bakın buradan doldurabiliyoruz tekrardan, tamamdır. Evet, şimdi bir tane daha buz. Samanlar 10'ar tane sadece. Evet, ikinci buzu da koyalım. Evet, bir tane daha buz koyarsak, şuradan meşale alırsak biz diğerlerinden saman toplayana kadar arkadaşlar buzlar erir. Sınırsız su yapamıyorum çünkü zaten demirimiz yok. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuraya koyarsak. Buzlar eridi mi? Aha, ikisi de eridi. İçine girince ne değişiyor? Gerçekten çok güzel. Bakın artık havuz sayesinde rahatlıkla serinleyebiliriz. Havuz güvenlikli. Şimdi havuzdan zıpladığımız anda sıcaklık geri artıyor. Şuna baksanıza, o kadar sıcak. Suyumuzu içelim. Buz aldığımız anda birazcık serinliğimizi artırabileceğimizi düşünüyorum. Kaç tane oldu? 3. Şunu geri dikelim. Patatesler hala büyümedi. Havuçla bir şey alabiliyor muyuz? Havuçla elmas alıyoruz. Havuç yetiştirmeye başlayacağız o zaman ve bir dakika. Çimenli toprak alıp kaktüs alabiliyoruz. Şu köydeki diğer evleri gezmek istiyorum artık. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya sınırsız su yapacağız. Evet. Şurada değişik bir ev var. Oraya gidelim. Aha. Şuraya bakalım. Oo, siz burada ne yapıyorsunuz ha? Taş buldum arkadaşlar bir sürü. Bir dakika. Şu taşları alalım ve işimiz şu anda bitmek üzere. Artık kaçacağız. Çok sıcak. Şurada samanları gördüm. O samanları toplarsak birazcık daha su alabiliriz. Köyde uzakta kaldı samanlar, artık toplayamıyorum. Olamaz. Havuzuma girmek istiyorum. Evet, havuzuma girip şöyle rahatça arkadaşlar bir yemek yiyelim. Yemek yemeyelim hatta, su içelim yeterli. O kadar sıcak ki su içsek yeterli bakın. Sıcaklığımız bitmiyor ki, şuna baksanıza. Acaba buz aldığımız anda bitecek mi? Patateslerimiz büyüdü mü? Şuraya çapa yapacağız, bir tane daha patates. Patatesler bir türlü büyümüyorlar. Şunlar havuç mu arkadaşlar? Şunu al gitsin buraya. Olamaz, köylü terbiyesiz. Patateslerim bende neden büyümüyor diyorum. Köylü alıyormuş arkadaşlar. Şuna baksanıza. Ben de patateslerin yerine neden buğday geldi diyorum. Köylü orayı değiştiriyormuş. Geri geldi. O köylünün işini bitirmemiz lazım. Bir tane kılıç yapalım. Ama onun işini bitirirsek başkası çiftçi olur. En iyisi şunu kırmak. Git buradan. Patateslerimi elleme bir daha. Tamamdır, patatesim duruyor. Şurada patates. Aynen. Şurasında da patates. Havuçlar gitmiş. Olamaz, işimiz bitti. Geçmiş olsun. Çölün sıcağında hayatta kalması gerçekten bayağı zormuş arkadaşlar ve işimiz şu anda bitmek üzere tekrardan. Hiçbir türlü hiçbir şey yapamıyoruz. Şuradan kendimize yemek yiyecek artık fırınımız var. Kömürümüz de var. Aynen, taşla bir tane de fırın yaparız. Şunu üzerimizden aldık. Şimdi şununla su alabiliyor muyuz? Onu bir deneyelim. Bunu içince ne oluyor?
Aha, bununla da su içebiliyoruz. Tamamdır. Şimdi sıcaklamadan arkadaşlar canımızı yükselttiğimize göre ve patatesleri topladığımıza göre hızlı bir şekilde bir tane daha patates alacağız. 12 tane ve işimiz tamam artık. Bir tane buz alabiliyoruz artık şuradan. Paketlenmiş buz. O paketlenmiş buzu da deneme amaçlı. Bunu tekrar alamayız galiba. Kırabilir miyiz? Elimizde tutmamız bir işe yaramıyor. Aynen, bunu götüreceğiz. En iyisi evleri gezerken yanımızda götürmek. Bir dakika. Paketlenmiş buzu elimizde tuttuğumuzda birazcık serinlik verse güzel olabilirdi. Olamaz, sıcaklıyor. Demir golemi yok edersek demir kazanırız. Şuraya buzu bir... Aha, sandık buldum ve harita buldum bir tane, bir dakika. Oo, buzun üzerine çıktığımız anda soğukluk tamamen düzeldi bakın. Suyumuz da var, tamamdır. Yemek yiyemeyiz, pişirmemiz gerekiyor. Çok iyi arkadaşlar. Buzu ipeksi dokunuşla alabiliriz galiba. Olamaz, kaç kaç kaç, buz kırıldı. Buz kırıldı, buz kırıldı, buz kırıldı. Başka bir tane daha fırın var. Oduna ihtiyacımız olursa oradan alırız. Şimdi harita bulduk bir tane ve başka hiçbir şey bulamadık. Evet, şimdi haritaya bir bakalım. Harita bize ne veriyor? Oo, harita bize hiçbir şey vermiyor. Bir tane piramidin haritası. Aha, piramit nerede? Bir dakika, piramit bize yakın bir yerde mi acaba? Oo, bu piramite gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. O piramite gitmek için o zaman bizim şu köylünün yanına su götürmemiz gerekiyor. Köylü uzakta kaldı. Havuzumuz da uzakta kaldı. Sıcaklar gerçekten bizi yaşanmaz hale getirdi. Bir dakika. Şuradan biz bir tane havuç alacağız tekrardan. Havucu elmas alıp o piramite gideceğiz. Çok iyi. 40 tane patates oldu arkadaşlar ve canım yükselmeden hemen şöyle git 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 buradan git. 2 tane buz al. 2 tane paketlenmiş buz, tamamdır. Birini şu tarlanın yanına koyacağız. Bakın, tarlanın yanına koyduğumuz anda burada artık işlem tamam. Uzaklaşma seviyemiz yan tarafı. Bir blok. Aynen, 2 blok. 2 blok tamamdır. Bir tane köylünün yanına koyuyorum. Artık köylüyle ticareti rahatça yapabileceğiz. Şimdi bakalım. Kaktüse inek eti alabiliyoruz. Kaktüs toplamaya başlayalım. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde yemek sayımızı bir sınırsız yapmaya başlayalım. 6 tane. Şuradan buzdan bir serinleyelim. Evet, şimdi kaktüse et alabiliyoruz ve bizim zaten hızlı bir şekilde çok iyi hayatta kalmamızı tekrardan çalıştırmaya başladık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi buzlar işe yarıyor. Bakın, buzun yanına yaklaştığımız anda buzun şu mesafesinde o buzlar gerçekten çok iyi serinlik veriyor. Şuna baksanıza. Şurada sıcaklama. Şurada gördüğünüz gibi buzdan 5 blok ileride arkadaşlar serinleme var. Buradan tekrar köylüye, buzun yanına geldiğimiz anda hiç sıcaklık yok. Tamamen serin. Buzun yanından diğer buza ulaştığımız anda tekrardan serin. Tamamdır. İşimizi rahatlattık. O zaman bu buzlardan bütün köye dizeceğiz. 18 tane inek eti alalım. Şimdi şu buz, aynen burası da artık güzel. Bir tane şöyle çalışma masası yaptık. Fırın yapalım. Evet, fırının içine kömürleri koyacağız ve etler pişmeye başlasın. Şimdi artık rahat rahat ticaret yapabildiğimize göre bir bakalım. Kömür alabiliyoruz.
Aynen, demir alabiliyoruz 10 tane havuça. Toprağa şu anda ihtiyacımız yok. Tarlamız zaten var. Patatesler büyüsün. Paketlenmiş buz gerçekten işe yarıyor. Tarlanın şu tarafı güvenli bakın. Tarlanın burası bile güvenli. Evet, çok iyi. Havuç yapmaya başlayabiliriz o zaman. Şimdi biz saman toplamaya gideceğiz. Aynen, 25 tane var. 2 tane daha buz alacağız. Şuradan oraya gidene kadar 51 tane kumla toprak alacağız. 15 tane. Bir tane de saman toplayıp buz almamız gerekiyor ama alamayacağız. Şuraya bir tane havuç tarlası yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Ve artık şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde hayatta kalmaya yeni başladık. Çünkü sıcağın etkisinden kendimizi kurtarmaya başladık arkadaşlar ve çok güzel bir şekilde şöyle hızlı bir şekilde şuraya da şöyle yaptığımız anda kendimizi güzelce kurtardık arkadaşlar ve hızlıca artık hayatta kalabiliyoruz. Şimdi şuraya bir tane su koyarsak diğer yere kadar değebilir. Onu deneyeceğiz. Burası zaten rahat bölge. Bir tane kendimize demir almak için ne gerekiyordu? 10 tane havuç. Aynen. Şuradan birazcık havuç yetiştirmeye bir başlayalım. Kendimizi çok güzel bir şekilde rahatlattık arkadaşlar ve şu anda haritanın olduğu yere gitmek istiyorum. Ama oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum. Şu havuçları, patatesleri bir toplayalım. İşimize yarayacak. Evet, şöyle hızlı bir şekilde 41 tane. Aynen, şuradan şöyle şu kadar patates diksek yeter. Gel bakayım, paketlenmiş buz 3 tane, 4 tane paketlenmiş buzumuz oldu. Biz bir gidip su almak için saman toplayıp gelelim. Aha, bir tane burada var. 2 3 tane. Başka saman nerede görmüştük arkadaşlar? Şurada. Şuraya bir tane koyalım şöyle. Evet, gittiğimiz yerleri rahatlatıyorum. Bakın artık sıcak bizi etkilemez. Çok iyi. Şu anda tekrardan saman toplayıp buradan gideceğiz. Evet, suyumuz da var. Elmas almaya başladık. Havuçları bitirdiğimiz anda oyunumuz bitiyor ve artık elmas alacağız. Ve hızlı bir şekilde full elmas set olduğumuz anda işlem tamamdır. Aynen, suyumuzu da içeceğiz şimdi. Havuçlarla elmasları toplaması başlasın. Şimdi 5 tanesine demir alacağız. Demir artık gerek kalmadı. Evet, hepsini dik. Hızlı bir şekilde patatesimiz var. Havucumuz var. Havucu iyice çoğaltacağız. Evet, şimdi havucumuz kaç tane oldu? 54 tane oldu. Evet, şunları dikelim biz yeniden elmas alana kadar bunların hepsi büyüsün. Patatesler zaten büyüdü. Şimdi elmasımız 10 taneye 2 tane alıyoruz. 8 tane. Kendimize şimdi bir tane kılıç yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane kılıç. Evet, geri kalana bir tane kask. Şimdi setimizi fulllediğimiz anda işlem tamamdır. Evet. Havuçlar büyüyor. Şuraya patateslere de havuç dikemeyiz. 2 tane varmış. Dikelim gitsin.
Artık patatesler yeterli, şöyle hızlıca. Şuradan 57 tane oldu. Onlara tekrardan buz almaya başlayacağız. Evet, buzlarla, çünkü oraya kadar gitmesi bayağı bizim canımızı götürür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan uzaklaştığımız anda sıcaklık artmaya başlıyor ve orası gerçekten bayağı uzak. Çok iyi, iki tanesi daha büyüdü, bir tanesi daha büyüdü. Şurada bir tanesi daha büyüdü. 39 tane tekrardan. Kaç tane oldu? 6 tane. Göğüslük yapmak için yeterli değil arkadaşlar. Bir tane daha şöyle alırsak. Evet, şurayı fullleyelim. Ve havuçlarla full set olmayı başardık. Bakayım be, şimdi ikişer tane 8. Gidebiliriz artık. Paketlenmiş buzumuz da var. Yeterli olur mu onu bilmiyorum ama gideceğiz. 6 tane. Piramidin içine de koymamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden patatesleri son bir kez alalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi patatesler biz gelene kadar tek... Olamaz köylü, patatesimi neden topluyorsun sen? Git buradan. Evet, şimdi şöyle hızlı bir şekilde kaç tane? 3 tane daha. Gidiyorum, hazır mısınız? Evet, suyumuzu fullleyelim, öyle gidelim. Yemeğimiz zaten var. Şimdi şu köşeye bir tane koyarsak. Evet, şuraya kadar geldik. Şuraya bir tane daha koyduk. Buraya kadar geldik. Buraya bir tane daha koyduk. Piramit gerçekten bayağı uzakta. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar birazcık araya mesafe koymak istiyorum. Koşma mesafesi koyalım. Bir tane piramidin içine koyacağız. Olamaz, olamaz, olamaz. Oo, burası gerçekten çok tehlikeliymiş. Bir dakika, kendimi rahatlattım şu anda ve suyumuz var. Aynen, su içelim. Zombiler birbiriyle savaşmaya başladılar. Evet, şöyle hızlıca arkadaşlar bir su içelim. Olamaz, buraya geldiler, beni buldular. Gidin buradan. Piramidin içinde bir tane sandık gördüm arkadaşlar ve şu piramidi ele geçirdiğimiz anda yemek yememize gerek kalmadı. Oo, burası gerçekten bayağı serin ve güzel oldu buz sayesinde. Git buradan. Olamaz, içeride bayağı zombi var ve bizim şu anda kendimize bir tane de kazma yapmamız gerekiyormuş. Aynen. Şuradan bir kaçabilecek yerimiz var mı? Kaçacak vaktimiz yok. Zombiler çok fazla. Evet. Oo, demir düştü arkadaşlar. Şimdi hızlıca kendimize bir tane çalışma masası yapacağız. Elmastan bir tane kazma yapsak güzel olurmuş. Bunların burada olabileceğini düşünmedim. Şöyle hızlıca 1 ve 2. Evet, bu taş kazma şimdilik bizim işimizi görür. Gelin buraya şimdi. Bir tane burada var. O içeriği galiba ele geçirdik ve hala doğmaya devam ediyorlar. Olamaz. İçerisini ele geçiremiyorum. Şuradan atlayacağız. Şuraya bir tane buz koyacağız. Kırdım. Tamamdır. Şunların doğma şeylerini bize saldırmadan kırmayı başarırsak işimiz rahatlayacak. Durmadan doğuyorlar çünkü. Evet, şunu da kır. Çok iyi, şimdi kaçma zamanı. Evet, şuradan hemen yemek ye. Tamamdır.
Galiba suyumuz bitti. Şu andan itibaren artık suyumuz yok arkadaşlar. Yanımıza yedek su almayı unuttuk. Ve suyu almadığımız için canımız yükselmiyor. İşimiz çok kötü şu anda. Olamaz, burası da sıcakmış. Ah be. Bittiler mi acaba? Suyumuz yok. Neden su getirmedik ki? Yaptığımız yoldan gidip arkadaşlar hemen su getirmemiz gerekiyor. Bir su alıp öyle gelelim. Hemen bir su içelim buradan. Olamaz. Buradaki buz işe yaramıyor. Evet, buzlar sayesinde artık canımızı da fullledik. İskeletin sesi geliyor. Spawnerları var mı? Oo, biz burada şunu kır hemen, çaktırmadan bizi görmedi. Git buradan. İçeri bizim tamamen ve o arıtılmış su zaten bunun içinde varmış. Keşke boşa gitmeseydik. Yemek bulduk ve olamaz, zırh bulduk ve bu zırh düşündüğüm zırh mı acaba arkadaşlar? Bir dakika denemek istiyorum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bizi serin tutacak zırh bu olabilir. Olamaz. Bakın artık çölün içinde hızlı bir şekilde yaşamanın formülünü bulduk arkadaşlar ve gerçekten rahat bir şekilde hayatta kalabileceğiz. Gördüğünüz gibi üzerimize giydiğimiz bu yapraklar bizi serin tutuyor arkadaşlar ve çölün sıcağından koruyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde çöl sıcaklarında hayatta kalmaya çalıştık arkadaşlar ve en sonunda ihtiyacımız olan şeyi bulduk ve gördüğünüz gibi üzerimize yapraklardan giydiğimiz zırhlar sayesinde artık tamamen serin duruyoruz ve istediğimiz her yerde yürüyebiliyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.